Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Bugün e, biberle domates karışık salça yapacağım. E, yedi kilo domatesimiz, malzemeyi sayayım. üç kilo da biberimiz, yıkadım, ayıkladım ikisini de. Şimdi birlikte doğrayalım. Doğrayıp tencereye koyup pişireceğim. Ondan sonra blenderdan geçirip kaynatacağım. Kaynattıktan sonra da süzgeçten süzüp bir daha kaynatacağım. Biberin falan domatesin kabuğunu aldıktan sonra. Domates salçam biberle karışık böyle oluyor. Benim güneşte kurutma sevmiyorlar. Yemiyorlar yani evdekiler. Ben de kaynatarak yapıyorum. Herkes farklı yapıyor tabii. Domates, biber karışık doğrayıp tencereye koyacağım. Şu yeşil yerlerini de gelen olursa, çıkan olursa alın. Kaynatma salça daha değişik oluyor, güzel oluyor yani. İçinden şey çıktı. <clears throat> Pardon. Ben böyle doğrayayım. Sonra da tencereye koyduğumda onu da gösteririm. Bir saat böyle kaynamaya çıktı. Bir saat de böyle kaynasın. on dakikadır kaynıyor. Bir saat daha kaynasın. Blender'a vuralım. Soğusun. Sonra süzgeçten geçirelim. Bir saat doldu, kaynadı. Şimdi blender'a vuralım. Biraz ses olacak ama.
Böyle bir kıvam alana kadar vurduk. Sonra soğusun. Soğuduktan sonra da süzgeçten geçirip yine kaynatacağız. Kaynattıktan sonra blender'a vurmuştum ya, soğudu. Şimdi süzgeçten geçirip tekrar kaynatacağız. Şimdi süzgeçten geçirelim. Aslında böyle de iyice kaynatsak olur da kabuklu daha şeyli, yine de süzgeçten geçireyim dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Çekirdekleriyle biberin kabukları kalmasın. Zor ama iyi oluyor yani. Şu anda bir sekiz yüz elli gramlık hazır salçalar otuz sekiz kırk lira. Biraz uğraştırıyor, yoruyor ama değiyor yani. Göstereyim çıkanı. Bakın. Siz karışık yapmak istemeseniz de domatesi de aynı bu şekilde doğrayıp pişirip blender'a vurup yapabilirsiniz. Biberi de öyle. Ben karışık yapmayı tercih ediyorum. Hem daha renkli oluyor hem de mesela bir yemek kaşığının ucuyla atıyorsun, bayağı yemeğe renk veriyor.
Çıkıyor bakın kabuk, kabukları, çekirdekleri. Ben böyle bu işlemi tekrar edeyim. Kaynatırken de görüşürüz. Bitti e, kabuğunu ayırma işlemi. Şimdi tencereye boşaltayım. Kaynatmak için. Kaynatma sırasında da etrafa sıçrama şeyi olabilir. Ara sıra karıştıralım. Tuz da atayım. Kaya tuzunun öğütülmüş hali bu. dört yemek kaşığı da tuz attım. Ara ara karıştıralım, dibini tutmasın. Çok tuzladığınızda dışarıda bile saklayabilirsiniz. Bir şey olmaz yani. Bozulma olmaz. Üzerine zeytinyağı dökersiniz. Şöyle yakından da göstereyim düşürmeden. Eyvah, düşecek. Kaynamaya başladığında ara ara karıştıralım dibine tutmasın diye. Kıvamı bu. Daha da koyulaşacak.
Ara ara karıştırdık. Bakın koyulaştı. Biraz daha kaynasın. Kavanoza alacağım. Yalnız etrafa da sıçradı. Batırdı ocağı falan da. Bakın. <laughs> Dolapları falan. <laughs> Kaynatma güzel oluyor ama kaynatmada da böyle batıyor her taraf. Bir saattir kaynıyor. Bir on beş dakika daha kaynasın. Şişeleyeyim. Kaynar kaynar doldurdum şişelere. Soğuduktan sonra buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Evet hanımlar beyler, salçam oldu. iki litrelik bir kavanoz doldu. Bir de bir, bir litre de tam değil, sekiz yüz elli gramlık kavanoz doldu. Biraz da tabakta göstereyim dedim. Ee, günde dediğim gibi günde kurutulan salçayı sevmiyoruz. Kaynatma yaptım. Güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Güzel oluyor yani, her zaman yapıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Allah'a emanet olun.